Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben de gayet iyiyim. Şimdi sizinle çok güzel bir e, kenar örneği yapacağız. Şöyle elimde bebe ipim var. Hmm, iki buçukta tığım, iki buçuk milim tığım var. Şimdi onunla beraber sizinle güzel bir e, kenar örneği yapalım. Önce düğümümü yapıp kenarımı oluşturayım arkadaşlar. Şuradan şöyle şu köşemi bir oluşturayım. Şu şekilde bir, iki zincir ve şöyle köşemi yaptım. İki zincir çekerek aralarda arkadaşlar önce zeminimi yapayım. Ondan sonra örneğimizi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluğum oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şöyle döndürdüm. Bakın arkadaşlar, şuraya şu şekil bağladım. bir, iki zincir ve buraya bağlıyorum. Döndük. Şu şekil başına doluyorum. Şimdi buranın içini dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle başını doladım. Tekrar araya battım. Şu şekil bağlıyoruz arkadaşlar. Bir, iki zincir.
İki zincir ve şöyle iki tane boşluğumu oluşturdum. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın burada da iki boşluk var. Burada da şimdi devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim ve şöyle şuraya buradan bırakıyorum arkadaşlar. Şuraya bağlıyorum. Şunu saymıyoruz. İki tane bıraktım. Üçüncüye bir sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir örneğimi döndürdüm. Şu şekil. Şuradan sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Şuradan beşinci zincirime bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Örneğimi döndürdüm. Bir tane atladım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndük. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içine sık iğnemi yaptım. sekiz, dokuz döndük. Bir tane atladım, ikinciye sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndük. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime sık iğne ile bağladım. Bir daha yapalım arkadaşlar onu. Şöyle bağladık. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz. Aynı yere tekrar yapıyoruz. Tepeye beş zincir döndük. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime sık iğne ile bağladım.
beş, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane bıraktım. İkinciye şöyle bağladık. Biraz fazla gitmişim. Bir tane eksik yapmam gerekiyor. Döndük ve şurada bakın arkadaşlar, buraya batıyorum. Döndürdüm ve yine, pardon özür dilerim. beş zincir çekip şu şekil bir, bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve şimdi şöyle iki tane bıraktım. Buraya bağladım. İki boşluk bıraktım. bir, iki ve tepeye battım. Şu şekil tamamlandı arkadaşlar. Şimdi üste geçelim. Şu örneğimizi şöyle döndürelim. Başını dolayıp buraya bir sık iğne. bir, iki, üç zincir ve şöyle trabzanımın içine şu şekil pimpirik. İki trabzan ve başını dolayıp buraya geçiyorum.
Pimpiriğimi yaptım. Tekrar iki trabzan. Buraya geçiyoruz. Bütün yuvalarımızın içini doldurduk arkadaşlar. İki tane yaptıktan sonra bir de araya yapıyorum ve şu şekil bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bağladık. En sonunda da tekrar bir örnek yaptığımızda arkadaşlar buraya kadar buradan devam edecek örneğimiz. beş tane yine boşluk bırakıyoruz. Tekrar aynı işlemi devam ettiriyoruz. Evet, ben bir örnek daha yapacağım arkadaşlar. Resimde görürsünüz nasıl bağlandığını. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.